Şimdi benim camialarla hiçbir sorunum yok. Hepsine de saygı duyuyorum. Bu iş benim şahsi bir işim. Biz deprem yaşadık. Ben hayatımda iki tane zorluk yaşadım. Birini depremde, birini de babamı kaybettiğimde. Konuşurken e, biraz canım sıkılıyor ama eğer ölene saygısı yoksa bir insanın, benim dirisine hiç saygım olmaz. Biz can çekişirken, daha doğrusu ölüleri morgda tespit etmeye kalkarken Şenol Hocam camiasına, o zamanki camiasına şirin görünmek için Hatayspor'la Antep oynayabilir diye bir söz söyledi. Depremde on ikinci gün ya da on üçüncü gün tam emin değilim ama öyle bir zaman zarfında. O günden beri ben bu, bunu bir hazmedemedim ilk önce. Ve gördüğüm yerde de dile getireceğimi söyledim. Hatta Şenol Hocam bence bunu yapacağım ya da benim duygularımı anladığı için ben hiçbir hocanın beni daha tünel çıkışında beklediğini görmedim. Şenol Hocam bugün beni maça çıkarken tünel girişinde bekledi. Ben de onu görünce anladım. Sonra da içeri girerken de